Ses, ses bir.
Değerli basın mensupları, çok kıymetli kamu çalışanları. Az önce TÜİK tarafından Aralık ayı enflasyonu açıklandı ve kamu çalışanlarının 2025 yılı ilk 6 aylık dönemi için maaşlarında yapılacak artış oranı kesinleşti. TÜİK Aralık ayı enflasyonunu %1.03 olarak açıklamış olup 6 aylık enflasyon en azından bir evini, arabasını alabiliyordu. Bugün ise bırakın birikim yapıp ev almayı, bekar memurlar evlenemiyor, evliler geçinemiyor, emekliliği hak edenler emekli olamıyor, emekli olanlar ise insanca yaşayamıyor. Bu bir zam değil, bu olsa olsa cüzi bir miktarda enflasyon düzeltmesidir.
Adil ücret, onurlu yaşam.
Adil ücret, onurlu yaşam. Adil ücret, onurlu yaşam.
7. dönem imzalanan toplu sözleşmede neredeyse hiçbirinde gerçekleşen enflasyon üzerinde bir anlaşmaya imza atılmamış, enflasyon altında kalan maaş zammı sonrası aradaki fark 6 ay gecikmeli olarak maaşlara yansıtılmıştır. İşte bu yüzden biz buna zam değil, enflasyon düzeltmesi diyoruz. Kamuoyunda da bunun böyle bilinmesini ve telaffuz edilmesini arz ediyoruz. Sayın basın mensupları, kıymetli kamu çalışanları, kamuoyunda yerleşen ve bizlerin asla kabul etmediği bir başka tabirde açlık sınırı ve yoksulluk sınırıdır. Biz hangi çağda, nerede yaşıyoruz ki memurlar, emekçiler, üreten insanlar açlık ve yoksullukla sınanıyoruz? Memurlar devleti temsil eden, devletin büyüklüğünün ve gücünün ete kemiğe bürünmüş halidir. Bizler memurlarımızı açlık sınırında, yoksulluk sınırının altında çalıştırarak mı büyüklüğümüzü göstereceğiz? Ölümü gösterip sıtmaya razı etmek amacı taşıyan açlık ve yoksulluk sınırı gibi kavramların artık kamuoyunun gündeminden çıkmasını, bunun yerine insani yaşam endeksinin almasını istiyoruz. Artık kamu çalışanlarının gelirleri, ücretleri, zamları konuşulurken insani yaşam endeksi üzerinden konuşulmalıdır. Ancak bugün açıklanan enflasyon oranlarıyla bir kez daha gördük ki kamu çalışanları açlık sınırıyla yoksulluk sınırı arasına sıkıştırılmıştır. Bu durumu asla kabul etmiyoruz ve kamu çalışanlarının insani yaşam endeksi doğrultusunda bir ücret alması için yetkilileri harekete geçmeye davet ediyoruz. Yeniden değerlendirme oranının %43.93 olduğu, asgari ücretin bizce yeterli olmasa da %30 artırıldığı bir durumda kamu çalışanlarının maaşlarında yapılacak %11.55'lik bir artışı asla ama asla kabul etmiyoruz. Kamu çalışanlarına yapılacak bir yasal düzenlemeli ile en az %30 refah payı verilmek suretiyle toplamda yeniden değerlendirme oranı olan bir artış yapılması gerekmektedir.
Hatta biz diyoruz ki öyle 2 yılda bir toplanıp kamu çalışanlarına ne kadar zam verelim diye günlerce tartışmaya gerek yok. Bir yasal düzenleme yapalım. Kamu çalışanlarını her yıl yeniden değerlendirme oranı kadar zam alsın. Böylece kaşıkla verip kepçeyle alma dönemi son bulacaktır.
Adil ücret, onurlu yaşam.
Adil ücret, onurlu yaşam. Adil ücret, onurlu yaşam.
İnsani yaşam endeksi ve ülkenin büyüme oranları baz alınarak en düşük memur maaşı belirlenmeli ve bu tutar insan onuruna yaraşır bir hayat sürmemizi sağlayacak düzeyde olmalıdır. Benzer şekilde emekli maaşı ve ikramiyesi insani yaşam endeksi dikkate alınarak yeniden düzenlenmeli ve tespit edilmelidir. Sayın basın mensupları ve kıymetli kamu çalışanları, bilindiği üzere 2023 yılı Temmuz ayında kamu çalışanlarının maaşına 8500 TL ilave ödeme yapılmış. Ancak bu ödeme memur emeklilerine verilmediği gibi kök maaşa da eklenmediği için kamu çalışanlarının emekliliklerine de yansımamaktadır. Yapılacak yasal düzenleme ile bu sorunun çözülmesini, ilave ödemenin kök maaşa eklenmesini ve emekli kamu çalışanlarının da bu ilave ödemeden yararlandırılmasını talep ediyoruz. Sayın basın mensupları, kıymetli kamu çalışanları, çalışma hayatında ikramiye almayan tek kesim maalesef kamu çalışanlarıdır. Biz Kamu Birliği Konfederasyonu olarak tüm kamu çalışanlarına Ramazan ve Kurban Bayramı'nda birer maaş ikramiye verilmesini talep ediyoruz. Bugün kamu çalışanları aldıkları ücretlerle artık geçinemez durumdalar. Ancak özellikle büyük şehirlerde yaşayan memurlar ev kiralarındaki artış ve hayat pahalılığı karşısında çok daha zor durumdalar. Kamu Birliği Konfederasyonu olarak büyük şehirlerde görev yapan tüm kamu çalışanlarına kalkınmada öncelikli bölge tazminatından az olmamak üzere büyükşehir tazminatı ödenmesini talep ediyoruz. Kamu çalışanlarına verilen giyecek, yiyecek, aile, çocuk, doğum, ölüm, evlilik ve benzeri sosyal yardımların insani yaşam endeksi dikkate alınarak yeniden değerlendirilmesini talep ediyoruz. Kamu çalışanlarının önemli sorunlarından biri de fazla mesai ücretleridir. Günümüzde memurun fazla mesaisinin saat ücreti 12 lira 80 kuruştur. Evet, yanlış duymadınız. Saatte 12 lira 80 kuruş. 8 saat fazla mesai yapan bir kamu çalışanı vergiler düştükten sonra 80 TL ücret almaktadır. Düşünebiliyor musunuz? Bir gün çalışıp karşılığında 80 TL ücret. Bunun izah edilebilir ve kabul edilebilir bir yanı yoktur. Kamu Birliği Konfederasyonu olarak daha önce sözü verilen birinci dereceye gelmiş tüm kamu çalışanlarına 3600 ek göstergenin verilmesini talep ediyoruz. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılmasını, mevcut personelin eğitim ve kadrolarına uygun diğer hizmet sınıflarına atanmasını talep ediyoruz.
Sözleşmeli personelin kadroya geçme süresinin 3+1'den 1+1'e indirilmesini ve becaiş hakkı verilmesini talep ediyoruz. Kamuya alımlar, görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarında mülakatların kaldırılmasını talep ediyoruz. Mobbing kanunu çıkarılmasını, kurumlarda mobbing ile etkin bir şekilde mücadele edilmesini talep ediyoruz. Banka maaş promosyon sözleşmelerinin Cumhurbaşkanlığı veya görevlendirileceği bakanlık tarafından tek elden yapılmasını ve tüm kurumlar arasında adaletin sağlanmasını talep ediyoruz. Şef, müdür yardımcısı ve müdür kadrolarında görev yapan orta düzey yönetici personele görev ve makam tazminatını verilmesini talep ediyoruz. Kamu mühendislerinin ve teknik hizmetler sınıfı personelin mali haklarının yeniden düzenlenmesini, teknik sorumluluk tazminatı verilmesini talep ediyoruz. Eğitime hazırlık ödeneğinin tüm eğitim çalışanlarına verilmesini talep ediyoruz. Kamu çalışanlarının uğradığı şiddetin önüne geçilebilmesi için kurumların girişine X-ray cihazı konulmasını ve kamu çalışanlarına karşı şiddetin cezalarının arttırılmasını talep ediyoruz. Sendika üyelik ve istifa işlemlerinin E-Devlet sistemi üzerinden yapılmasını talep ediyoruz. Çok kıymetli kamu çalışanları, biz Türkiye'nin siyasetten uzak, yeniliğe yakın, tam bağımsız, en genç memur konfederasyonu olarak bu sorunların hepsini çözmeye kararlıyız. Bunun için sizlerin vekaletini istiyoruz. Bugüne kadar yetkiyi verdikleriniz sizleri açlığa ve yoksulluğa mahkum etmişlerdir. Kamu çalışanlarının kurtuluşu tam bağımsız sendikaların toplu sözleşme masasına gitmesidir. Tüm kamu çalışanlarını Kamu Birliği Konfederasyonu çatısı altında birleşmeye davet ediyor. Katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Birlikte beraber başaracağız.
Birlikte beraber başaracağız. Birlikte beraber başaracağız.
Efendim basın açıklaması bitti, sorumuz olabilir mi? Mikrofonları almayalım da. Efendim şimdi en düşük memur maaşı hangi noktaya geldi? Biz sizlerden duymak isteriz. Çünkü dediniz ya basın açıklamasında ev kiraları, gıda fiyatları, eğitim giderleri, bunlar ciddi meblağlar. Ne kalacak memurun eline? Yani dediniz bu bir enflasyon düzeltmesi ama nasıl bir yaşam bekliyor sizi?
Şimdi az önce fark ettiyseniz burada bir hesap uzmanı gibi hesap yapmaya çalıştık. Yaklaşık bir 15 dakika önce TÜİK verileri açıklandı ve memur maaşı beklenenin de altında 11.55 civarında gerçekleşti. Bu durumda ortalama en düşük memur maaşını henüz tam olarak hesaplamamakla birlikte 44 bin lira seviyesine gelmesinden bahsediyoruz. Sizlere şunu sormak istiyorum. Bugün büyük şehirlerde 44 bin lira maaşla bir devlet memuru nasıl geçinsin? Nasıl kirasını ödesin? Çocuğunu nasıl kreşe göndersin? Nasıl insanca yaşayabilsin?
Bunun kamuoyuna doğru bir şekilde anlatılması lazım. Kamuoyunda memur dendiği zaman bazen vatandaşlarımız tarafından ya maaşları zam konusu talebi ele alındığında ne yazık ki memur doğru anlatılmadığı için tepkiyle karşılandığına şahit oluyoruz. Ama bugün sizlere sormak istiyorum. Memur sizlerin çocuğudur, kardeşidir, evlatlarınızdır. Memurlar ülkemizin geleceği için canla başla çalışan kamu çalışanlarıdır. Memurlar görev yapan polislerdir, doktorlardır, hemşirelerdir, öğretmenlerdir, infaz koruma memurlarıdır. Vatanın 81 ilinde canla başla çalışan kamu çalışanlarıdır. Ve bunlar 44 bin lira maaşla nasıl ev kirası ödesin, nasıl çocuğuna bir gelecek sunsun, nasıl insanca yaşasın? Tek isteğimiz memurların maaşlarının yeniden değerlendirme oranı olan %43.93'e yükseltilmesi. Bakın vergilere, harçlara, cezalara %43.93 zam geldi. Kira oranlarına %60 oranında zam yapılmasına olanak verildi. 1050 TL üzeri olan elektrik faturasının %100 zamlı hale gelmesi ve dönemine başladı. Şubat ayı itibariyle başlıyor. Bu durum asgari ücreti yeterli bulmuyoruz. %30 oranında zam yapıldı ve bununla beraber tüm marketlerde etiket fiyatları bir bir değişmeye başladı. Şimdi %11.55 olan bir memur maaş zammından bahsediyoruz. Nasıl yapsın bu memurlar? Nasıl geçinsinler? Lütfen yani yetkililerin artık elini taşın altına koyup bu oranı bir an önce güncellemesi lazım. Bizler memurlar olarak Ankara'nın bu soğuğunda kış vakti ya burada ellerimiz titreyerek bu açıklamayı yapıyoruz. Niye? Yarınlar için, niye çocuklarımız için, niye geleceğimiz için? Tek isteğimiz bu ya. Çok teşekkür ediyorum.
2025 yılı sizin için ne ifade ediyor yani bu rakamlardan sonra?
Yani bu rakamlarla yine memurun açlık ve yoksulluk sınırı arasında sıkıştırıldığı bir dönem olarak ifade ediyor.
Sabır yılı.
Tamam.
Kalkabilir miyim arkadaşlar? İlhacım.
Bitti galiba değil mi?
Ha, bitti.
Sizden.